Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için yarın çalışıyorum sizler de videolarını beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Neslihan Ata yetkili yetkini paylaşım geldi arkadaşlar ben de görev görmez aynı görüntüleri sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşım adetini almayacağım arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı abone olmayı unutmayın Şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum hoşçakalın